Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin Ersoy Usta.
Teşekkür ederim Aslan Ustacığım.
Arkadaşlar Amarok var. Bir tane Amarok'a trigger bakımı yapacağız. Ve sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah faydalı, keyifli bir video olur. Çünkü bizim videolarımızda herkes bilgi aramıyor. Bazen de bu tarz videoları izlemek insanların hoşuna gidiyor. Evet, işe koyuluyoruz, işe başlıyoruz. Trigger bakımı ve normal yağ bakımı yapacağız. Hadi başlayalım, hadi işe koyulalım. Videoya başlamadan önce beğeni atarsanız ve abone değilseniz, abone olursanız kanalıma destek sağlamış olursunuz. Ben de çok mutlu olmuş olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Bayağı bir aşınmış bilyalar falan. Bir ışık versene. Telefonun ışığını versene bir. Gergi bilyasının orada yağ bile var herhalde. Bayağı bir aşınmış. Nice. Sökmeye devam edelim biz. Hava filtresi motokar arkadaşlar. Şurası saç. Eskisi de aynı şekildeydi. Neden burası saç onu söyleyeyim. Alan çok geniş olduğu için havayı çektiği zaman, asıldığı zaman esneme yapmasın diye veya kapatma yapmasın diye saç kullanılıyor. Bilginiz olsun. Yani küçük dar bir filtre olmuş olsaydı mesela şu kadar, bu saç kullanılmayacaktı. Yani saç dediğim ızgara, saç ızgara kullanılmazdı. Çok geniş olduğu için bakın bir karış. Öbür tarafı daha büyük. Ondan dolayı saç kullanılıyor. Bu genelde filtreler geniş olduğu zaman sistem bu şekilde işliyor.
Makineler için. Evet, ustam da bu işi yapıyor ya.
Bu ara çok dar.
Trigger değişimi.
Gördüğünüz gibi. Ama radyatör falan hiçbir şey sökmeden değiştirebiliyoruz. Yani ne var ne yok dağıtmaya gerek yok.
Hemen bakar mısın şimdi yoksa?
Bu arayı herhangi bir şey sökmüyoruz arkadaşlar, fan falan. Yani fan, radyatör hiçbir şey sökmeye gerek yok. Araya el giriyor. Biraz zor oluyor ama el giriyor. Değiştiriyoruz. Normalde her söktüğüm trigerde bir de yorum yapıyorum yani. Yet çok gitmiş, kopuyormuş, kalıyormuş falanmış diyoruz ya. Bunda da şunu diyebiliyorum şimdilik. Yani tam zamanında değişime gelmiş. Çünkü alt bilye de bayağı yağlı. Üst de bayağı bir yani durumu iyi gözükmüyor. Hepsi neredeyse paralel. Şimdi onları sökeceğiz zaten. Tezgahta da yorumlayacağız. Şimdi senteye alıp bilyaları kayışı çıkaracağım.
Alt pompa ve eksantrik aparatlarımızı taktık. Şimdi sökmeye devam ediyoruz. Tertemiz pırıl pırıl olsun. Şimdi güzelce suyla durulayacağız. Kilometreyi merak edenler için söyleyeyim. 120 binde araç. Trigger daha önce hiç değişmemiş. Parçaları tamamen orijinal. Şimdi zaten onlara da geçeceğim. Kapatmadan. Evet arkadaşlar, devir daima baktım. Volkswagen Audi. Orijinal. Şu büyük bilyamız İNA marka. Şu iki tanesi SKF, SKF marka. Şu da Japon diyor misketi Litens, her zaman olduğu gibi Volkswagen Audi. Yani orijinal parçalar. Kayışımız de aynı şekilde orijinal. Gördüğünüz üzere. Kapaklarını da temizleyeceğiz. Pırıl pırıl tertemiz takacağız kasnağını. Yani bu şekilde takılmaz bu maalesef. Temizleyeceğiz, öyle takacağız. En son motoru da yıkarız, pırıl pırıl olur. Aşınırlılığına gelince arkadaşlar gayet iyi. Yani hafiften ve yağ kusmuş ve toz toplamış. Bu kadarcık olacaktır. Sonuçta 120 bin kilometre yürümüş. Bence gayet iyi, gayet başarılı. Sonuçta orijinal set. Bu arada elimi kestim. Çünkü Volkswagen'in her tarafı çok keskin arkadaşlar. Şu plastikleri falan kenarları. Şurası mesela jilet gibi. Elinizi sağa sola soktuğunuzda dikkat edin. Şura mesela buralar, kenarları, plastiklerin her yeri jilet gibi oluyor arkadaşlar. Elinizi kestirmemeye dikkat edin. Böyle ince kesikler çok fazla sızlıyor.
Hani orijinalin içinde diyoruz ya işte Gates çıkıyor diye trigger seti. Arkadaşlar Gates çıkmıyor ya. Yanılıyorsunuz. Hangi firma yapmış şu anda göremiyorum ama yani kayışı sadece Gates yapabiliyor. Geri kalanı karman çorman. Escape, Ina, Litens, şunun gibi mesela Litens, Made in Canada. İçindeki bilyada Japonya yazıyor. Ina, Slovakya. Escape, Fransa. Bakın. Japonya, Kanada, Fransa, Slovakya. Yani orijinal bir setten bahsediyorum. Onun için kaliteli bir parça bulup kullanalım. Hiç yok. Efendim day koyduğu yok. Gates'ti hiç kendimizi yormamıza gerek yok. Kalite burada. Bana inan. Reklam parası falan ödemiyor. Sponsor falan değil. Öyle bir şeylerine de ihtiyacım zaten yok. Ama kalite bu abi. Kalite bu. Gerisi yalan. Bu bile ina. İna. GoPro'yu evde unuttum. Bugün farklı bir kamerayla çekiyorum. Sony kamerayla. İna. Slovakya'nın ina. İçinde bilyanın kendisi de ina. Dışı da ina. Kayışı da ina. Devir daimi de ina. Gördüğünüz üzere. Her şeyi ina. En azından ne taktığımızı biliyoruz. Temizliğimizi yaptık. Her taraf pırıl pırıl oldu. Şimdi toplamaya başlayacağız. Bilyalarımızı taktık. Devir daimimizi taktık. Küçük minik bilyaları ben kayışı geçirdikten sonra takacağım. Şimdi kayışı takacağım yerine.
Göster abi nereden söyleyeceğim.
Abi şunu bak. Ali abi. Başında bekle ya, yardımcı olayım sağ olasın. Buna bastım yukarı. Bu aşağıya alıyor.
Gergilerimizi taktık, kayışımızı taktık, kasnaklarımızı sıktık, her şey hazır. Şimdi kapağımızı kapatacağız arkadaşlar. Yani pek bir şey kalmadı. Kağıdı unutmuyoruz. Kayış destek kağıdı. Her zaman ben kullanıyorum bu kağıdı, biliyorsunuz. Şimdi sente aparatlarını çıkarıp bir tur çevireceğim. Ondan sonra kapakları kapatmaya başlayacağım. Her zamanki gibi kontrol ediyoruz. Şunlar rahat çıkması gerekiyor. Kasıntısız, sıkışmamış vaziyette olması çok önemli. Arkadaşlar alt kasnağı takarken sentedeyken şu sente işaretini getirip buraya bu şekilde takarsak işimiz daha kolay olur. Çünkü bildiğiniz üzere tek şekilde oturuyor kasnak. Tek yönlü oturuyor. Yani kertiği var, öbür türlü oturmayacaktır. Onun için işaretini tam getirip o şekilde oturtuyoruz. Alt kasnak cıvatalarında 20 Nm sıkıyoruz artık. Pardon, özür dilerim. 25 Nm sıkıyoruz arkadaşlar. Fazla sıkmayalım, onlar da uzama yapıp kopabiliyor. Çok denk geliyoruz. Bir marş yapalım abi. Gergiyi kontrol edeyim, kapatalım hadi. Ben her zaman gergiyi kontrol ediyorum. Ondan sonra kapatıyorum, biliyorsunuz. Evet, gergimiz gayet sağlam, sabit ve gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Kısa ver. Şimdi kapağını gönül rahatlığıyla kapatabilirim. Gergi. Kapağını da kapattık. Antifrizini de doldurduk. Kırmızı. Her şey yolunda. Motor biraz sesli. Bunların genelinde zaten var bu ses. Şakırdıyor. Yani Türkiye'deki yakıtlardan kaynaklanıyor bence. Çünkü Yakıt ne kadar kaliteli olursa o kadar sessiz oluyor. Rusya'dan dizelleri hatırlıyorum. Benim bulunduğum bölgede arkadaşlar yakıtlar çok kötüydü. Gerçekten çok iyi bir dizel bile şakır şakır vuruyordu. Çok şakırtılı çalışıyordu orada. Yani Türkiye'deki dizeller oradakine göre çok daha sessiz çalışıyorlar. Bu arada kilometresini 115 bindeymiş. 120 demiştim ben size. 115 bin kilometrede. Kilometremiz. Şimdi kaldıracağız. Yağımızı değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, triger bakımımızı bitirdik. Şimdi yağ bakımı yapacağız. Yağ bakımını çoğunuz zaten gördünüz. Onun için detaylı göstermeyeceğim. İsteyenler için farklı yağ bakımı videoları zaten kanalımda var. Ondan dolayı videoyu burada kapatacağım. Triger bakımını gösterdim. Neler değişiyor. Orijinal sette neler çıkıyor onları gördük. Umarım güzel faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Motor yağını değişince motorun sesinin değiştiğini sizlere söylemek için geri döndüm arkadaşlar. Gerçekten yani bariz bir şekilde duyuluyor ki motorun sesi yağ değişiminden sonra gerçekten değişiyor. Çok güzel, saat gibi çalışıyor. Şimdi bu motora temizlik de yapacağım. Temizlik yaptıktan sonra tekrar size ufak bir göstereceğim ve devam edeceğiz.